Çek abi.
Geçen
TikTok'tan fenomenin mi dayı da?
<laughs> TikTok değil ya. Şey, YouTube. Geçen o şeyi çektim. Kolu dövmeli vardı. Onun yanında ihale yaptı. Neydi onun ismi ya? İhale yaptılar. Nerede o?
Gelirler şimdi mezar.
Burada ihale yaptılar.
Burada.
He. O yazıcı vardı. Her tarafı dövmeli kolları.
Aa, abimden bahsediyorsun, abimden.
Abim mi o?
Aynen.
Esmer ha, senin gibi.
Aynen.
60 bin kişi seyretti onu, biliyor musun?
Ha?
60 bin kişi seyretti. Hem şu 10 günde.
Fırat abi de ünlü olmuş ya.
Tamam.
Neydi onun ismi? Bir de yanında ha?
Fırat. Fırat.
Fırat. Yanındaki ihaleyi yapan.
Yani Fatih'tir ya. Ya da Sait.
Nerede onu göremiyorum ya.
O yok, o askerde, o gitti.
Aa. Hayda. Ne çabuk gitti ya. 10 gün oluyor çekeli.
Yok, o zaman yanlışım var.
Yanlışım var. O iri yarıydı.
Bu dövmeli kim var?
Ya onu yakalarım ben. Abin nerede?
Benim
Nerede abisi?
Askerde abi.
Nerede?
Askerde.
Ya o değil ya. Benim çektiğim o şey 40
Sadece o çubuk krakeri köşeye at.
Fatih abi.
yaşlarında, 40 yaşlarında falan.
O 40 yaşlarında diyor.
Yani kilo olarak
Evet, çeşit geldi, çeşit. Market geldi, market. Allah geldi, geldi, geldi,
Geldi, geldi, geldi, geldi.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Zararlı o. Bize hiçbir şey yaramaz o. Kur'an çarpsın zararlı. Zaten burada da bir bok yapıyor. Adamların moralini daha çok bozuyor. İbo'yu buraya adapte edin. İbo buraya adapte.
Abi palamutlar güzel. Cam gibi palamut. Cam gibi.
Şeyleri de buraya alalım. Televizyonu buraya
Hı.
Hayırlı işler birader. Kolay gelsin.
Ha?
Granyoz mu?
Efendim kafana.
Kofana. Kilo ne kadar?
170.
170. Güzel bak ya. Tombul nereye gitti ya? Hayırlı işler, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Tombul nereye kaçtı ya?
Sarlı.
Ha?
Sarlı. Altılı.
Öyle neredesin lan, gözükmüyor. Ne yapıyorsun? Hayırlı işler, hayırlı işler. Yüzünü görünce dedik. Ne zaman arasam evdesin.
Şov yapıyormuşum.
He?
Şov yapıyor. Şov yapıyorum.
Anlamadım.
Şov yapıyor, şov.
Ha. <laughs>
5 işte.
Palamut ne kadar?
60 tane.
Tane 60. Ama cam gibi palamut ha, güzel.
Tabii ya, karpuz gibi olur mu?
Karpuz gibi vallahi.
Bak alacak. Eşek var bizim orada, eşek.
He?
Eşek Mehmet var.
Mehmet mi?
Eşek ya. Biliyor. Çay içelim.
Kim o ya? Gözler de iyi görmüyor ki.
Eşek Mehmet.
Bugün sade palamut mu var? Allah, palamutun güzelliğine bak. Cam gibi. Bir kilo var değil mi o?
200-300 bin.
1 kilo 30 gram mı?
300.
300. Hadi ya. 1 kilo 300 iyi. Güzelmiş. Vallahi güzel.
Kaç para bu tüpsüler?
Ben aldım eşek bak. Eşek. Eşek. Meşhur yapıyor gidiyor.
Konuşuyor mu?
Eşek.
300 lira yazdım.
Mehmet Bey.
Eşeğe ver bunu.
Mehmet Bey meşhur yapacak seni.
Esikten.
<laughs>
Vay be. Şş, Yılmaz. Tabii ki oğlum.
Bunlar beşli mi abi? Kaç para diyor bunlar?
70.
Abi
Verdim.
Buraya da 900. 900. 900. 700 olmaz bu balık. Buraya 800. Kimde? 800. 800 bir dakika abi. 800 burada. 10 dedi. 20 dedi. 30 dedi. 40 dedi. Çek. Al sen o balığı. Balık senin nasibin.
Yılmaz abi karıştırdı yine ortalığı.
Her zaman.
Önüne attığım zaman altın oluyor, altın. Altın oluyor.
Güzel bahçeye gitse orayı da bu iriye söyleyin. Buraya 900. Buraya 850. 850 orada. Çek hacım. Demin Haydar abinin balık satışını gördün mü? 200 lira, 200 lira tavuğu yaz. 700, 600. Buraya söyleyeyim. Buraya 700. Buraya 700. Hoş geldin abi.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Buraya 600 lira geldi. 600 çek abi. Bir tane böyle istavrit mercan. Buraya söyleyin. 200, 150, 60, 70. Çek 170.
Bana da huy.
Arkadaşlar tabut kasa. Bilgilerinize. 600. 600. 600. 550 orada. Çek hacım.
Para koy abi, para.
Sen bana para koyuyorsun, ben yazıyorum, sen bana.
Hayır ya, para koy dedim ben ya.
Buraya 800. Buraya 750. Çek 750.
Abi veriyorlar ha. Sen zannediyorsun vermiyorlar. Veriyorlar ha. Veriyorsan öyle bakıyor musun? Veriyorlar abi.
Buraya söyle.
Kızma yani. Yine alamadan gidiyor.
Buraya 500.
Alacak olan dengeli mi?
İçimden geldi. 500. Az olur.
Az olmaz.
Olur. Buraya 500. Balığa iyi bakın arkadaşlar, doludur. Buraya 500.
Ver bir tane.
45 veriyor orası. Aydın Ali yaz. Abi senin balıklarını nereye toplayayım ben?
Arkana, önüne, sağına, soluna at bu tarafa.
Ali.